Merhaba arkadaşlar. Bir başka videomuzda birlikteyiz. Bugünkü dersimizin konusu Aşık Veysel'in türküsü olan Uzun İnce Bir Yoldayım türküsü. Aynı zamanda bu türkü Tarkan tarafından da yorumlandı. Bu türkünün Sivas yöresine ait bir türkü olduğunu da duymuşsunuzdur veya biliyorsunuzdur. Aşık Veysel ünlü bir halk ozanımız. Çiçek hastalığından dolayı görme yeteneğini kaybeden fakat bağlama çalarak hayatını idame ettiren bir ozanımız, bir aşığımız. Yazdığı türküyü biz de bugün dersimizde hepinizin de bildiği bir türküyü özellikle çalmaya çalışacağız. Video ile beraber altta göreceğiniz kısımda da tab ve notalarla beraber videoyu tekrar baştan sona çalacağız. Videonun daha düzenli ve sizin de çalışmalarınızın daha programlı olabilmesi için ben yine metronomumu ayarlıyorum. Çaldığım ritme göre şarkıyı biraz daha basit bir hale getireceğim. Yani biraz daha kolay bir hale getireceğim yavaşlatarak. Beraber bunu eşlikli olarak çalacağız ve siz de videonun altındaki tabdan ve notalardan takip ederek şarkıyı çıkaracaksınız. Daha sonra bir de videonun sonunda ufak tefek detaylar vereceğim ben size. O zamana kadar şimdilik önce bir şarkıyı çalalım. Ritmimi aldım.
2, 3, 4. En sondaki çaldığım nota 4 vuruştu. Şimdi gelelim şarkıyla ilgili düşeceğimiz notlara. Şarkının birinci bölümünde tekrar işareti yok. Yani birinci satırda olması gereken bir tekrar işaretimiz var normalde. Fakat videoyu ve şarkıyı daha fazla uzatmamak adına siz burayı tekrar edebilirsiniz. Biz tekrar işareti koymadık. Videonun çekiminin daha böyle kısa sürsün, daha pratik bir çalışma olması açısından. Bir de ikinci bölümünün aynı şekilde tekrarının olması gerekirdi. Fakat biz bu tekrarları yapmadık. Benim videonun en başında çaldığım hali doğru olan hali. Eğer şarkıyı çıktı olarak alıp çalışmak isterseniz videonun altında dikkat müzisyen var .wordpress.com adresinden de şarkının PDF dosyasını indirebilirsiniz. Veya şarkıyı benimle beraber video aracılığıyla çalıp çalışabilir ve şimdi çalacağım haliyle, yani biraz daha hızlandırılmış haliyle birlikte de deneyebiliriz. Şarkıyı tekrar hızlandırılmış haliyle, yani normal temposuyla bir kere daha alacağım. Tabii ki tekrarlarını yaparak alacağım. Birlikte çalmayı bir deneyelim. Ritmimi aldım. 3, 4. Burada tekrar işareti var. Ki burada tekrar işareti olabilir. 2, 3, 4. Umarım şarkıyı benimle beraber çalabilmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.